Çok fazla. Birkaç kat. Mesela MS çok fazla. Hani bu multiple skleroz dediğimiz yayılmış damar tıkanıklığı çok fazla. Artı bu koha çok fazla. Astım, alerji çok fazla. Hem çocuklarda hem yaşlılarda nefes darlığı biraz da meslek hastalığı oluyor. Akciğer rahatsızlıkları, büyüme, eklem rahatsızlıkları, bu çok önemli. Bütün bunları faydalı olabilecek. Al bu macunu ye kardeşim. Yani karışımı kullan diye söylemek istiyorum. Dört ölümden birinin sebebi parazitler, o tenyalar, trişinoslar 10-12 metre, 15 metre, işte kurt türleri, fare kurtçukları, askaris kanlı solucanlar, karaciğerde kelebekler, hani yağlandı derler ya karaciğer. Zaten bu varsa yandın. Rengin solar, çocuğun olmaz. Çok hastalığa, işte diyorlar ya koronavirüs, domuz gribi, şudur budur. Hastalanırsın. Niye? Bunlar bağışıklığını düşürüyor.
Tabii.
Yediğin gıdalardaki bütün gıdaları yiyor.
Sermayanı tüketiyor.
Bunun gaytası, sidiği, gazı bedene kalıyor, seni zehirliyor. İşte bunlardan kurtulmak için işte bütün bunları karıştırdık.
Bak.
Bunu koyuyoruz bu karışımın içine. Karıştırdığımız zaman işte karşınıza burada gördüğümüz gibi kocaman bir macun çıkmış oluyor.
Hocam size bir boş bir bardak getirdik.
Evet, boş bardak. Zaten burada işte burada gördüğünüz bu toz karışımı buraya atıyorum. Bakın bu çok önemli. Bunun içinde bu çay olarak bunu getirdik. Buradaki macunu bunun içine koyduk ve gördüğümüz şuradan ben burada hakikaten şöyle
Mahmut abi.
kardeşim Mahmut biraz daha güzel program yapsın diye.
Sesim de iyi çıkar mı?
Ses. Evet. Çok önemli bir karışım. Evet, çok önemli bir karışım. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Astım, alerji. Bakın, alerji artı koa diyorlar. Ben öyle isimlere, hekimler öyle söylüyor. Yine nefes darlığı, akciğer rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, bir de bağışıklık sistemini çocuklarınıza her sabah akşam, gençlerinize, okula giden herkese birer kaşık bunlardan yedirin. Bakın o çocuğunuz hastalanmayacak. Neden? Çünkü immün sistemi güçlenecek.
Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamızın anlattıklarını dinledik. Sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz.
Kalp damar sağlığı ile ilgili şikayetiniz varsa, şeker, tansiyon, kolesterol sıkıntınız varsa, mide rahatsızlığınız varsa, böbrek rahatsızlığınız, böbrek taşlarınız varsa, çocuk gelişimi ile ilgili sıkıntılarınız varsa, sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz.
Onun için bu karışımı ben hepinize öneriyorum.
Hocam, özür dilerim, o Vicks'e benzeyen nedir içindeki?
Evet, işte o da nane, biliyorsunuz mantarı yok eder. Çok önemli bir nane yağı içinde.
O içindeki.
Tabii tabii. Okaliptüs ve nane. Tabii hepsini şey yapmıyoruz burada. Çünkü bulamazlar. Okaliptüs, nane yağı var içinde. Çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Herkes yer mi bunu?
Rahatlıkla.
Rahatlıkla. Artık demek ki 2 yaşından ölene kadar herkesin kullanılacağı bu formül Avrupa'daki, tabii Türkiye'de, Azerbaycan'da, dünyanın her yerindeki insanlar, bizi izleyenler, bu bizim bir ilmimizin zekatı. Ben burada Mahmut kardeşime ve Avrupa'daki insanlarıma destek için buradayım. Niye buradayız?
Çok teşekkür ederiz hocam.
Hakikaten şu Türk kültürünü yaşatıyor. Burada Anadolu'muzun güzel ezgilerini sunuyor. Bu da bizim ilmimizin zekatı olsun dedim. Hakikaten bu ürünü, evet. Ben mutlaka bütün kardeşlerime bu karışımı yiyerek çocuklarının bağışıklık sistemi, gençlerin, okula gidenlerin, ninelerin, dedelerin, şurada gördüğünüz şu karışımla bakın. Ahmet Maranki'yi herkes tanıyor. Ben Türkiye'nin pek çok kanalında program yaptım. Biz ilmimizin zekatını veriyoruz. Bu çok önemli. Kesinlikle içinde hiçbir tane kimyasal var mı burada Mahmut kardeşim? Söyledik mi? Söylemedik. İşte onun için böyle karışımları kullanıp çocuklarınıza, kendinize, eşinize, çevrenize de yedirirseniz bağışıklık sisteminiz güçlenir. Kalan ömrünüzü kaliteli bu macunu insanlarda bağışıklık sistemini güçlendirmek için bu karışımı ortaya koydum. Bununla ilgili olarak Avrupa'daki insanlarımıza ilmimizin bir zekatı olsun diyorum.
Evet hocam, bu özel bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz ve yapmış olduğunuz bu özel macun için, bu antibiyotik için de size çok çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Maranki hocamızı duydunuz. Mahmut abiyle beraber burada hocamızın anlattıklarını dinliyoruz ve muhteşem bir üründen bahsetti hocamız. Muhteşem doğal antibiyotiksten bahsetti. Ne işe yarayacak zaten Maranki hocamız anlattı ama biz de üzerinden bir geçelim istiyoruz. Mide bağırsak sıkıntısı olanlar muhakkak kullansınlar. Çocuk gelişimi için hocamız zaten Maranki hocamız ısrarla kullanılmasını tavsiye etti. Virüslerden kurtulmak için, parazitlerden kurtulmak için muhakkak ama muhakkak kullanın dedi yine Maranki hocamız.
Evet.
Aynı zamanda Alzheimer rahatsızlığı çeken büyüklerimiz var ise eğer Alzheimer için muhakkak ama muhakkak tüketilsin diyor. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Muhakkak ama muhakkak tüketilsin diyor Maranki hocamız. Sizler de muhakkak tüketin. Unutkanlık, Alzheimer'ı artık tarihe gömmek istiyorsanız yine hocamızın özel olarak yapmış olduğu bu karışımdan sizler de destek alabilirsiniz. Vücut ağrılarınız varsa, şeker, kolesterol, tansiyon gibi sıkıntılarınız var ise, böbrek rahatsızlıkları yaşıyorsanız, böbrek taşınız var ise, bağışıklık sisteminizde bir sorun var ise, idrar yolu enfeksiyonu yaşıyorsanız, kalp damar rahatsızlığınız varsa, hocam size de dualar çok çok fazla, Allah razı olsun diyenlerin haddi hesabı yok. Ama özellikle ve özellikle söylüyoruz, bugün bu programa, bu kanala özel. Evet, Maranki hocamız özellikle bu kanalı seçti. Özellikle bizim kanalımızı tercih etti. Bu kanala özel bir kampanya yapacağım dedi. Sizler de bu kampanyadan yararlanmak istiyorsanız ekranın altında telefon numaralarını görüyorsunuz. Konusunda uzman arkadaşlarımızdan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Rahatsızlıklarınız nelerdir? Nasıl kullanılabilir? Ne zaman içerisinde, ne kadar zaman içerisinde tüketirseniz bu rahatsızlıklarınızdan kurtulacaksınız. Bunların hepsine konusunda uzman arkadaşlarımızdan cevap alabileceksiniz. Evet hocam, ben anlatıyorum ama sizin söylediklerinizi tekrar ediyorum burada. Bu anlatmış olduğumuz rahatsızlıkların hepsini ortadan kaldırabilmek için yine bu doğal antibiyotiksi kullanmaları yeterli olacak, öyle değil mi hocam?
Evet.
Kullanacaklar ve inşallah artık şifalarını bulacaklar. Rahat rahat hayatlarına devam edecekler, öyle değil mi hocam?
Tabii ki. Evet, burada sigara bırakmakla ilgili bütün Avrupa'daki kardeşlerimize ve bizi dinleyen dünyanın her yerindeki insanlara bir formül vermek istiyorum. Binin üzerinde yaptığım canlı yayından söylüyorum. Hibiskus. Burada gördüğünüz şu hibiskusu, tarçın, zencefil, zerdeçal, bakın çok önemli, karabiber ve çörek otu yağı. Bakın bunların tozuyla yaptığınız bir karışımı sabah, öğle, akşam yediğinizde ne olur biliyor musunuz? Öksürmeye başlarsınız. Biraz ateşiniz yükselir. Neden? Bedende savaş başlıyor. O virüs diyoruz ya. Virüsler, bakteriler vesaireler, bir savaş başlıyor. Bunlara ne diyorlar biliyor musunuz? Dünyadaki bizim tababet kültüründe tabii antibiyotik. Yani tabii doğadan antibiyotik.
Evet.
Biz burada da bunu niye söylüyoruz? Doğal antibiyotik. Yani doğal bir antibiyotik olarak bunu yediğinizde 21 gün devam edin bu anlattığım karışımı kullanmaya. Her öksürmenizde kapkara böyle bal.